Tarih boyunca nice kahramanlık hikayesi anlatıldı. Ama bir tanesi var ki sayıca az ama yüreği büyük insanların yazdığı bir destanı konu alır. üç yüz Spartalı'nın direnişi. Gerçek neydi? Efsane ne kadar doğru? Sparta, sıradan bir şehir devleti değildi. yedi yaşında başlayan eğitim, acımasız bir disiplin, tek bir amaç içindi: savaşçı olmak. Sparta, doğumla başlayan bir sınavdı. Zayıf doğan bebekler dağa bırakılırdı. Erkek çocuklar yedi yaşında Agoge'ye gönderilirdi. Burada acımasız eğitimlerden geçer, birer mücadele makinesi haline gelirlerdi. Kızlar da güçlü, sağlıklı doğum için savaşçı gibi yetiştirilirdi. Pers İmparatoru Xerxes, Yunan şehir devletlerini boyun eğdirmek istiyordu. iki yüz bin kişilik ordusuyla yola çıktı. Sparta ve Atina birleşmeliydi ama zaman yoktu. Xerxes'in ordusu bir tsunami gibi ilerliyordu. iki yüz bin asker, filleri, okçuları, gemileriyle birlikte. Yunan şehirleri bölünmüş, liderlik boşluğu vardı. Leonidas tek bir şey söyledi. Biz onları durduracağız. Leonidas üç yüz kişiyi seçti. Hepsi çocuk sahibi, aile babasıydı. Çünkü dönmeyeceklerini biliyordu. Termopylae geçidi dar ve stratejikti. yirmi bin kişilik ordu bile sığmazdı. Termopylae, dağ ile deniz arasında dar bir boğazdı ve Pers ordusunu sıkıştırmak için idealdi. Persler sabah saldırdı, dalga dalga geldiler. Ama Spartalılar falanks düzeniyle bir duvar gibi durdu. Her dalga geri püsürtüldü. Pers komutanları şaşkındı. Bu sadece cesaret değil, zekayla kazanılan bir savunmaydı. Xerxes kayıplarını gördükçe öfkeleniyordu. Ama içlerinden biri, Efialtes adlı bir Yunanlı, Perslere gizli patikayı gösterdi. Bu ihanet kuşatmayı mümkün kıldı. Leonidas bunu öğrendi ve askerlerine bir çağrı yaptı. Gitmek isteyen gidebilir, kalanlar benimle ölümü seçer. Söz konusu vatansa gerisi teferruattı. Son gün kuşatıldıkları halde savaştılar. Leonidas savaşta düştü, askerleri cesedini korumak için can verdi. Son mızrak kırıldığında bile yumruklarıyla savaştılar. Sadece üç yüz kişi mi savaştı? Hayır. Ama sadece onlar sonuna kadar kaldı. Herodot'un anlattıkları, kalıntılar, şairlerin dizeleri, hepsi aynı gerçeği fısıldıyor. Bu bir savaş değil, bir mesajdı.
Üç gün süren direnişin sonunda Pers ordusu Termopylae geçidini geçti. Leonidas ve Spartalılar Yunan şehirlerine zaman kazandırmak uğruna hayatlarını feda ettiler. Askeri olarak Persler kazandı. Ancak bu direniş tüm Yunan şehir devletlerini birleşmeye teşvik etti. Sonraki yıllarda Salamis ve Platea savaşlarında Persler ağır yenilgiye uğradı. Termopylae, taktiksel bir kayıp olsa da stratejik bir direnişin ve moral zaferinin simgesi oldu. Bu sadece bir kahramanlık hikayesi mi, yoksa propaganda mıydı? Gerçek kahramanlar mıydı, yoksa ölüme koşan inançlı savaşçılar mı? Yorumu size bırakıyorum.